Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber muhteşem bir yemek olan Kayseri yağlaması yapacağız. İlk başta lavaşını yapmayla başlayalım. iki su bardağı sütüm var. bir yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı da maya. Üzerine unumuzu da yavaş yavaş ilave edelim. Hamurumuz kıvam almaya başlayınca üzerine tuzunu da ekleyelim ve elimizle yoğurmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi ben unu yavaş yavaş azar azar ekleye ekleye yoğurdum kontrollü bir şekilde. Ben hamurumu yoğurdum. Kıvamı bu şekilde. Şimdi üzerini kapatacağım streçle. Biraz mayalanmasını bekleyeceğim. Hamurun mayası geldi. Şimdi strecini açalım ve tezgaha alalım hamurumuzu. Şimdi küçük küçük keselim. Şimdi bezelerimizi yapmaya başlayalım. Elimizde yuvarlayıp koyalım kenara. Yaklaşık on beş tane beze çıktı. Ee, gerçekten bereketli oldu bence. iki su bardağı sütle yoğurmuştuk biliyorsunuz. Şimdi bunu tepsiye aldım ve üzerlerini kapattım. İlkini açmaya başlıyorum. Bu kadar açtığım yetiyor. Bu, bu incelikte açtım.
Bezeleri açtıktan sonra üzerlerini kapatalım, yoksa kuruyor arkadaşlar. Ben hepsini açtım. Bu kadar çıktı. Şimdi pişirme aşamasına geçelim. Tavayı iyice kızdırdıktan sonra lavaşlarımı teker teker pişirmeye başladım. Lavaşların her birinin pişirme süresi en az beş dakika sürdü. Bir saate kadar falan pişirdim. Pişirme işlemi bitmişti. Bazen et sote veya tavuk sote yaptığım zaman veya çiğ köfte yaptığım zaman bu lavaşlardan yapıyorum. Ee, yanına koyuyorum. Gerçekten lezzetli ve güzel oluyorlar. Yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. İncecik, yumuşacık, çok lezzetli olan lavaşlarım hazır. Gelelim kıymalı harcı hazırlamaya. Tavaya yarım çay bardağı sıvı yağını koydum. İki baş soğanı ince ince doğradım ve kavurmaya başladım. Soğanlar güzelce kavrulduktan sonra küçük küçük doğradığım kırmızı biberleri ekledim. Yeşil biber de ekleyebilirsiniz. Bizim evdekiler yeşil biberi sevmiyor diye katmadım. üç yüz grama yakın kıymam vardı, onu ekledim. Onu da kavurmaya başladım. Kıyma da güzelce kavrulduktan sonra bir tatlı kaşığına yakın tuz ekledim. Yarım tatlı kaşığına yakın da karabiber ekledim. Ve kavurmaya devam ettim. Bir yemek kaşığı dolusu domates salçası ekledim. Yarım yemek kaşığı da e, biber salçası ekledim. Onları da güzelce kavurdum.
Kıymalı harç bu hale geldikten sonra bir su bardağı su ekleyeceğim. Biraz kaynadıktan sonra harcımız hazır demektir. Şu an suyumuz da kaynadı. Gayet güzel bir harç oldu. Sulu sulu olması gerekiyor. Gerçekten tam ekmeğe banmalık efsane bir sos oldu. Şimdi yapmaya başlayalım. Lavaşlarımı hazırladım, kenara koydum. Şimdi lavaşları ikiye katlayalım. Uçlarını sosa bandıralım. Tabağımıza alalım. Lavaşın üzerine de yaptığımız kıymalı harcı yayalım. Kıymalı harç bitene kadar kat kat böyle döşüyoruz üst üste. Yaklaşık sekiz dokuz kat olmuştu benimkisi. Şimdi ortadan ikiye keselim. Bir diğer taraftan da aynı ortadan ikiye keselim. Şimdi üzerine sarımsaklı yoğurdunu dökelim. Sunuma ve servise hazır. Zahmetli olan her yemek gerçekten en lezzetli yemek oluyor. Buna kesin garanti edebilirim. Ben bu yemeği tattığımda, ilk tattığımda, ilk yediğimde çok beğenmiştim. Hemen evde denedim. Sizin de yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.